Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. Öncelikle bugün Cuma günü olması sebebiyle herkesin cumasının hayırlı olmasını dilerim. Ee, daha önceki çektiğim kontrolmatik videosundan gelenler, gelen yorumlar itibariyle, yani şimdi kontrolmatik için bir video daha çekmeyi uygun gördüm. Arkadaşlar şu an kontrolmatik yetmiş dörtlerde falan, yetmiş yedilerden falan düşüş yapıyor. Ee, daha önce dediğim gibi on üç Ekim'de halka arz olmuş bir şirketin altılardan yetmişlere seksenlere çıkması üç ay içerisinde doğal bir e, hisse senedi olayı değil. Borsa için doğal bir doğal bir hisse olayı değil. Şimdi dokuz milyon lotu olan e, bir hisse, e, benim o videodan sonra da tabi Dicle Elektrik'le bir ihale anlaşması yaptı. Kapattı ama bir ihale anlaşmasının bu kadar tavan yapması öyle bir şey olsa bütün hisseler bir ihalede, iki ihalede seksenlere doksanlara tavan yapar. Bu yüzden e, lotu doksan milyon olan bir hissenin güvenilir bir hisse, sağlam bir hisse, üç ay içerisinde halka arzdan alttan yetmişlere çıktı sağlam bir hisse diyemeyiz. Taze kuru, Van Gıda gibi, Eminiş ambalaj gibi lot sayıları düşük olan ve bir anda yükseklere çıkan bu hisseler. Yani arkadaşlar şimdi üç beş zengin bir araya gelip dokuz on milyon lot olan bir hisseden beş altı milyon lot aldı mıydı? Bu zaten tavan tavan yükseliyor. Belli bir tavan tavan çıktıktan sonra bir satış başladı mıydı? Bu sefer de satışa koyduğun zaman malumunuz kimse almıyor. Bunlara spet hisseler deniyor. Yani alt satları olan belli bir, birkaç zengin bir araya geldi miydi? beş altı milyon lot aldı mıydı? O zaten sürekli tavan tavan gidiyor. Kontrolmatik de dokuz milyon lot olan bir hisse ve altılardan yetmişlere çıkmış bir hisse bir, birkaç ihale, Dicle ihalesi aldı diye yüksek kar getiriyor diyemeyiz veyahut da e, sağlam bir hisse diyemeyiz. Düşüş, e, düşüş veya kar satışları illaki olacaktır. Uzun vadede görmek lazım. on üç Ekim'de halk, halka arz olmuş bir e, kontrolmatiği, Gedik yatırımdan halka arz olmuş bir kontrolmatiği methedemeyiz. E, bir iki senesini görmek lazım. E, bu satışlar geldikten sonra düzeltmeyi nereye kadar düzeltme yapacağını bilmek, görmek lazım. Bu yüzden kontrolmatik e, bir taze kuru gibi, bir Van Gıda gibi tehlikeler yaşamak istemiyorsak e, dikkatli olmamız gerektiğini söyledim. Benim söylediklerim kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce e, yatırım danışmanlarınız varsa yatırım danışmanlarınıza, yoksa aracı kurumları arayarak onlardan bilgi almanız tavsiye ederiz. Çünkü yasal uyarıda söylediği gibi beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Tekrardan herkese hayırlı cumalar.